Arkadaşlar bu kedinin ismi Kömür Prenses. Şu siyahı. Aslında mavi kulaktı. Mavi kulak bana sıkıcı bir isim geldi. O yüzden Kömür Prenses koydum. Bunun ismi Bunny. Tavşan miniş. Da panda. Mor kulak. <laughs> Tamam, şimdi ise Galaxy koleksiyonlarına geçiyoruz sonunda. Ee, kardeşlerden başlayalım bence. Zaten olay kardeşi. Şu siyah siyah nereden çıktı? Bu kırmızı vaşak herhalde bu. Vaşak'ın ismi Ateş Kristali. Su olanın ay, <laughs> mavi olanın ismi ise Su Kristali. İlk defa bir maymun minişim oldu. Burada maymun minişimiz, maymun minişimizin ismi Maymuş. Ee, o tembel hayvanın ismi ise Teke. Çok saçma bir isim to- var. Topal olsaydı daha iyiydi ama ben Teke'yi sevdim. Alıştım da. Bir sürü yani orta boy miniş var. Umarım video uzun olur. Burada su samuru bu da herhalde. Çilek öldü arkadaşlar. Çileği de video sonunda göstereceğim. Yıldız tozu bu su samurunun ismi. Bunun ismi ise Galaxy. Pirana bu herhalde. Hani ışık balığı pardon. Hani şu oluyordu ya ışık balığı. Sonunda sizin de istediğiniz miniş düşmüş bunun işte. Sonunda sizin de istediğiniz minişlere, büyük boylara geçeceğim. Onları çekeceğim. Birdland e, biliyorsunuzdur. Kendime challenge yaptığım videosunda kullanmıştım bunu. Bu minişi. Köpek miniş. Mandalina köpek miniş. Bunu da kendime challenge yaptığım videosunda kullanmıştım. Yani mandalina'ya. Turuncu. Burada kulağı kopan eskimiş bir pörsümüş misimiz var. Yani yaşlanmış. İsmi bunun şeydi, kahve. Burada ise çok eski bir minişim var. Benim ilk minişim hangisi diyorsanız o birazdan gelecek şimdi. Bunun ismi Maviş. Çok saçma bir ismi var. Benim kaybolan kuşumun ismi. Burada yeni miniş sütlaç var.
Burada ise pardon yanlış bir şey gösterdim. Hayır, sonra göstereyim. Burada ise çikolata var. İyi. Durun. Tamam. Burada ise çikolata var. Kanguru miniş. Bunu da daire videosunda daire nereden çıktı? Aşağıya yorumlara Aa, Aybüke L P S meydan yazarsanız mutlu olurum. Ama yazılmıyor. Topluluk kısmında var herhalde. Yeni video gelince direkt e, gösteriyor onu. Çikolata kanguru miniş. Bunu da yine challenge yaptığım videosunda kullandım. Sütlacı aynı şekilde kullandım. Birinci minişim buydu benim. Pazardan aldık. E, sahte miniş. Arkasında L P S ile yazmayı gördüğünüz gibi. Başı da kopabiliyor ama koparmak istemiyorum. Çünkü takamıyorum. İsmi bunun şey kemikti. Bunun ismi Güneş Kurbağa Miniş. Burada ise Demir var. Birçoğu videomda kullandığım bir minişim. İsmi Demir Köpek Miniş. Evet arkadaşlar, videonun kapanışını şey sütlaç yapıyor bugün. Sütla e, arkadaşlar bu arada heh, bu arada arkadaşlar şey var yani çikolata. O bizim başımız böğürtlen çikolatanın yardımcısı. Sütlaç da, mandalina da. Ondan sonra biz full yani yardımcısıyız şeyin. Çikolatanın kapanışı böğürtlen yapacak. Haydi böğürtlen. Dur ya da mandalina yapsın. Yok yok böğürtlen yapsın. Yok yok. Sütlaç yapsın. Evet. Süt, yok sütlaç da yaptı. Hangi miniş yapmadı? Evet arkadaşlar, bugün kapanışı süslü yapıyor. Süslü. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı yani arkadaşlarınızla iyi butonla şuradan resim videoma bakmak istiyorsanız oraya da bakınız. Aşağılara ay, topluluk kısmından Aybüke Aybüke L P S'ye meydan yazınız. Bye bye. Hmm. Bye bye.